Erkek arkadaşımla kendimize kocaman bir dom ev yapıyoruz. İkimizin de ayrı ayrı hayalini kurduğu bir şeyi birlikte yapmak istedik. Domu kuracağımız arazimiz İzmir Bergama'da. İlk adım olarak daha önce hazırladığımız bu üçgen parçaları, yani ana parçaları şehir dışından İzmir'e taşımamız gerekiyor. İlk partide seksen parçayı pre karavanımıza yükledik. Bu arada bu da karavan olacak. Eş zamanlı onu da yapacağız. Toplamda yüz beş parça var. Kalan parçalar için bir tur daha gidip gelmemiz gerekiyor. Aracın kapasitesini çok az açtık ve günle birlikte biz de bittik. Sabah oldu. İzmir'e doğru yola çıktık. Enişteniz hayallerine tam neşe saçarak ilerliyordu ki arka lastiklerimiz patladı, hem de aynı anda iki tanesi. Benim yine maşallah dediğim üç gün yaşadı. üç saat otobanın kenarında bekledik. Sağ olsun lastikçi tam bir Egeli gibi rötarlı geldi. Ayvacık ve Ezine tarafında lastiğiniz patlarsa bana ulaşabilirsiniz, numarasını veririm. Kızım influencer'ım diyorum, anlamıyor musun? Ve sonunda arazimize giriş yaptık. Parçaları buraya dizeceğiz ve geri dönüp kalanları alacağız. Yine bütün dişil enerjimle erkek bireye yardım ediyorum. Boş olanlar pencere ve kapı olacak. Cam gelecek yani buralara. Siyah olan parçalar ise şıngıllı. Birkaçına deneme için şıngıl takmıştık. beş metre yüksekliğinde sekiz metre çapında olacak dom. Kullanım alanımız yaklaşık elli metrekare olacak. Hacmi ise sanıyorum yüz metrekareydi. Neden bu kadar bilgi veriyorum ben de bilmiyorum. Bu arada bir parça yaklaşık otuz beş kırk kilo. Hala bilgi vermeye devam ediyorum. Üçgenlerin yapılışını ayrıca paylaşacağım ama merak eden olursa profilde köpekler için yaptığımız küçük bir dom var. Ona bakabilir. Devamı için takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.